İyi günler. Rahatsız etmiyorum ya.
Resul Bey. Resul Şahvar. Buyur. Buyur otur.
Nasılsınız binbaşım?
O eskidendi. Emekli olalı neredeyse 5 sene oldu.
Ama olsun. Siz bizim için her zaman binbaşı Kenan Bey'siniz.
Sağ ol. Bir şey içer misin?
Yok sağ olun arkadaşla...
Sen bilirsin.
Şimdi binbaşım... Özür dilerim Kenan Bey. Şimdi bizim sizden bir ricamız olacaktı.
Elimizden ne gelirse.
Estağfurullah. Şimdi benim kardeşim Celal'i bilirsiniz. Mapusta şimdi. Dün gece bıçaklamışlar.
Haberim var.
Tabii. Birileri Celal'e göz kulak oluverse diyorum. Gözünüz kulağınız çoktur sizin oralarda.
Bu kadar mı?
Şimdi bir de ben hapishane müdürüyle görüştüm. Adamlar neden yaptıklarını, kimin yaptıklarını söylemiyorlar. Bunu ancak siz öğrenebilirsiniz.
Bir söz veremem ama elimden geleni yaparım.
Estağfurullah, estağfurullah. Siz elimden geleni yaparım dediniz mi tamamdır, olmuştur o iş. Binbaşım, Kenan Bey. İyi günler. Buyurun.